Merhaba arkadaşlar. Modlu Survival'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biraz maden yaptım. Video dışında 4 tane demir buldum. Evet, ne şarkı? Çünkü şarkısız sıkıcı oluyor. Tek kişi bir de. Ah, kömür bulduk. Bu madene girdim. Güzel madene benziyor. O yüzden size şu an söz verebilirim. Bir dahaki bölüme bilgisayar modunu kuracağım ve ev yapacağım. Ya da yapmaya da bilirim. Yapabilirim. Evet. Bir dahaki bölüme bilgisayar modunu kuruyorum ve ev yapacağım. Ama umarım bir modları bozmaz ya. Modları bozarsa çok kötü olur. Mesela Advanced Swords'u bozabilir. O da kötü olur. Umarım bozmaz. Bir denerim. Ona göre. Evet. Yaparız öyle. Ev yaparım. Çünkü yerleşim yerine aslında ihtiyacım yok da. Bir ev yapayım. Öyle. Yani bir sürü de odunum var. Bunları da kullanmış olurum. Yukarıda yol varmış. Bu bölüm <coughs> ne yapacağız? Bu bölüm bir şeyler yapacağız işte ya, bakacağız. Demirler var. Onları ısıtacağım. Belki güzel bir kılıç yapabiliriz. Şuna sürekli bildirim. Yine aynı müzik. Bir dahaki bölüme belki başka şarkılar da yüklerim. O şarkılardan açarım. Hep aynı şarkı belki sıkılmışsınızdır. Crafting bir de şuraya koyalım. Yalnız şu crafting sword'da. Heh. Portal. Heh. İşte. Abi bu şekil mi yapılıyormuş sword hit? Yapsak mı ki? Wooden shield. Assault rifle ammo. Bakın işte silah modundan. O blue sword. Oo, bunu hiç görmedim ha. Explosive arrow. Feel like a monster. I feel like a monster. I like light machine ammo, minigun. Molotov cocktail. Oh, Shadow Sword. Block of coal. Bunu yapabiliriz ama onun için bayağı bir kömür bulmamız gerek ya. Glass da yapıldı.
Şuradan ay. Bunlar olmuş. Yatağımızı da hemen şuraya koyalım. El bombası mı yapsak ya? Ya da bıçak. Oo, Kokiri Sword. Spoon. Ah, kaşık. The Needle. Oo, korsan kılıcı. Bayağı iron harcıyor ya. Kaşık var. Kokiri. <coughs> Kılıcı var. İşte bakın silahlarım var. Da redstone olmadan olmuyor işte ya. Redstone bulmamız gerek acil. Silah yapmak için. Wooden shield. Şunları bu bölüm yapmam ben. Ev yapacağım. Bölüm yapalım. Sword hit yapalım ya. Oo! Joham's Medieval Sword. Vay. Bayağı şey var ya. Güzel. Şunu mu yapsak? Wolverine Glass Sword ya da Kokiri mi yapsak? Johan bir şundan yapalım. Başka yapamıyoruz zaten. Chola. I have nothing you can never pay. I can get some feel like a monster. I got nothing can get some feel. Şunu koyalım. Hı. I feel like a monster. I feel like a monster. I Sesim iğrenç ya. <coughs> O zaman biz biraz ağaç keselim. Çünkü bir dahaki bölüme ev yapacağımız için. Yapabilirsek gelsin, gel gel. 2. İyi vuruyor gene. Oyunda her şeyi toplamam gerek abi. Modlu ya. Çünkü neredeyse her şeyle farklı bir alet yapılıyor. Şunu da alalım da. Dışarıdan bir ses geliyor da. Neyse değiştirelim şarkı. Ceza mı açsam ya Türkçe?
Şu şarkı değiştirme işleri olmasa. Şuradan. Aha, alamıyoruz. Dolmuş demek. Abi şunu koy ya. Ya la Arkadaşlar bana önerebileceğiniz tavsiyeler varsa bir sonraki bölümde falan ne yapmamı söylerseniz iyi olur. Güzel olur. Heh, çekmem. Bunu ne yapacağım? Ben de bilmiyorum ne yapacağım. Oo. Simple War Axe. Bundan mı yapsak ya? Bayağı havalı gözüküyor. <laughs> Wooden table stand. Bakın işte eve bunlardan koyacağım. O yüzden şey topluyorum. Şey yapacağım ya. Evet. Nerede o? Bundan yapacağım ya. Bayağı havalı gözüküyor çünkü. Aa, keserim sizi. Öf. Şarkıdan bıktım. Sürekli şarkı söyleyip duruyor. 7 dakika olmuş ya. Şu videoları biraz uzun yapıp yükleyebilsem. Yüklenmiyor ama ya. Normalde ben de isterim. Niye ben hala tahtayla kesiyorum ki? Evi şu beyaz ağaçtan yapacağım abi. Kesin ondan yapacağım. Çünkü bayağı bir topladım. Laf laf laf. Şu şeyi at ya. Nerede kitap? At kitabı. Bay bay kitap. Sonsuza dek. Şunu da at. Abi bak gene geldi ya. At şunu da hatta. Atma da şuraya koy. Şunu. Pat pat. Ama devran gelemez ya buraya. Çünkü ben ilk başta doğduğum yerden baya baya uzaklaştım. Lan. Ha, bunda olmuyormuş. Aa dur. Dark Oak. Bundan istemiyorum ben. Bundan istiyorum. Oak.
<coughs> En çok birchlerden buluyorum ya. Şimdi normal oaklardan az bulunuyor abi. Kakao ağacı mı? Ha değilmiş ya. Kakao zannettim ben şunları. Bir tek toplasam yeter. Ve bir de şöyle geniş bir yere yaparım. Oo süper. Ah! Maden. Bayağı şey gözüküyor ya bura. Tehlikeli. Neyse sonra ineriz bir. Lan. Bir sonraki bölümde ineriz. Boy annem beyler. Ben ne diyorum? Ben ne diyorum? Dur şuraya ne yapsam? Heh, cam koyayım şöyle. Hı, tamam. Fark ederim en azından. Onu niye koydum? <laughs> Zaten şuraya gideceğim. Kaç dakika olmuş? 10 dakika olmuş. 11 dakikada bitiririm. Ya hola. Son. Yeter 62 tane. Bir stek toplayayım diyecektim de. Yer varmış ya aslında. Toplayabilirim bir stek. Tamam. Yeter. Tamam. Bitirelim hatta bunu da burada. <coughs> Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.